Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
UEFA Avrupa Ligi lig aşaması mücadelelerinde Hoffenheim ile Lyon karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Hoffenheim, deplasman ekibi Lyon'u ağırlıyor. İki ekip de aslında fena bir giriş yapmadılar lige, fakat çok da rahat gitmiyorlar. Birbirleriyle oynadıkları maçlar önemli olacak ve ben temponun kolay kolay düşeceğini zannetmiyorum. 2.5 üstü seçeneği bence oldukça olası. Tahmin 2.5 üst oran 1.34.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.